Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasanın yön analizini bir inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi dokuz Nisan'da rally başlangıç tarihimizi vermiştik sizlere. Bunun tek dezavantajı şu anda hafta sonuna denk gelmesi oldu. Yani cumartesi pazar gününü atlattıktan sonra hafta içinde sert yükselişlerin tekrardan geleceğini düşünüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. İsterseniz hemen piyasada neler var neler yok hemen bir analizimize başlayalım. Bitcoin'de bugün zirve noktasını kırmaya, yani all time high dediğimiz tüm zamanların zirvesinin en yüksek seviyesini kırmaya çok yaklaştı. altmış bir bin beş yüz dolar seviyesine kadar yükseldi fakat zirveyi kıramadı. Geri aşağı yönlü hareketlendi. Şu anda altmış bin yüz kırk iki dolar seviyesinde seyrediyor Bitcoin fiyatı. Bildiğiniz gibi tüm zamanlar zirvemiz altmış bir bin sekiz yüz kırk dört dolar seviyesindeydi ve bu zirveyi kırarsa bizim altcoin rallisi beklentimiz ileri bir tarihe kalacak şeklinde söylemiştim sizlere. Fakat bunu kıramadı. Kıramadığı için de bizim altcoin rallisi beklentimiz hala tam hızıyla devam ediyor. Kurumsallar bir yandan Bitcoin'in yakasından düşmüyorlar ister istemez. Şimdi çok yüklü yatırımları var kurumsalların Bitcoin'de. Bundan dolayı Bitcoin'in fiyatı ne zaman böyle düşecek gibi bir eyleme girse hemen müdahale ediyorlar. Piyasaya çok yüklü miktarda nakit sokuyorlar ve bu nakitlerle geri alım yapıyorlar. Bitcoin alımı yapıyorlar. Bundan dolayı da bizim rally beklentimizi biraz geciktiriyorlar. Ama bunun çok gecikeceğini düşünmüyorum. Özellikle şu hafta sonunu atlattıktan sonra bu hafta içinde gayet güzel olumlu gelişmeler olacağını düşünüyorum altcoin'ler açısından. Yani beklentimizde bir fark yok. Sadece hafta sonuna geldik. Bildiğiniz gibi yaklaşık beş altı hafta sonudur. Fiyatlarda hep bir düşüş eğilimli gidiyor. Yani yükseliş eğilimli gibi görünse de tekrardan bir düşüşe giriyor cumartesi pazar günleri. Daha sonrasında pazartesi günü geri piyasa kendisini toparlıyor. Bitcoin'de dediğim gibi destek noktamız şu anda elli beş bin sıfır kırk bir dolar seviyesi. Direnç noktamız da altmış bir bin sekiz yüz kırk dört dolar seviyesi. Bizim beklentimiz sadece şu anda altmış bir bin sekiz yüz kırk dördü kırmaması. Özellikle siz de bu noktayı takip edebilirsiniz. Çünkü bu noktayı kırarsak bizim rally beklentimiz tekrardan biraz daha ertelenmiş olacak. Bunu özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü dokuz Nisan tarihini verdiğimiz videoda da sizlere demiştim ki bizim için tek önemli olan Bitcoin zirvesini geçmesin yeter ki. Tek beklentimiz bu yani. Zirveyi geçmememiz gerekiyor. Hemen Ethereum'a baktığımızda da Ethereum'da bugün iki bin iki yüz dolara kadar zirvesini taşıdığını görüyoruz. Bildiğiniz gibi önceki en yüksek fiyat seviyesi iki bin yüz kırk altı dolardı. iki bin iki yüz dolara kadar geldi ve daha sonrasında geri aşağı yönlü hareketlendi. Aslında daha Bitcoin'le altcoin'ler tam anlamıyla ayrışamadılar dominanstan dolayı. Fakat ayrışmalar artık çok yakın. Yani pamuk ipliğine bağlı artık. yüzde elli altı seviyesinde dominansımız. Bildiğiniz gibi yüzde elli dört seviyesinde çok kritik bir noktamız var. Daha sonra sizlere bunu da göstereceğim. Eğer dominansta bunu da aşağı yönlü kırarsak artık ayrışacaklarını düşünüyorum Bitcoin'den tamamen. Çünkü Bitcoin şu anda aşağı yönlü hareket ettiğinde altcoin'leri de tekrardan sürüklediğini görüyoruz. Ama bu her zaman bu şekilde olmaz. Yani bunu göreceksiniz arkadaşlar. Eğer dominans sert bir düşüş gelirse dominansta Bunların ayrı hareket ettiğini hem Bitcoin'in hem altcoin'lerin o zaman göreceksiniz arkadaşlar. Şu anda Ethereum'da da iki bin yüz kırk dolar seviyesindeyiz. iki bin iki yüz dolarda tüm zamanlar zirvesini taşıdı Ethereum ve Ethereum'da yukarı yönlü hareket beklentim yine devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz dolarda da destek seviyemiz yer alıyor. Hemen dominansı hızlıca incelediğimiz zaman dominansta yüzde elli altı nokta elli altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bugün ciddi bir düşüş gelmişti dominansta, aslında yüzde elli beş nokta yetmiş ikiye kadar düşmüştük. Fakat daha sonrasında geri yeni alımlarla bunun haberini de sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar az sonra Cointelegraph'ta da. Dominans dediğim gibi aşağı yönlü hareketlendiği anda Bitcoin alımı yaparak dominansı geri yukarı doğru götürmeye çalışıyor kurumsal şirketler özellikle. Fakat bunu belli bir yere kadar yapacaklar. Çünkü taşıma suyla değirmen dönmez. Küçük yatırımcıların da bu Bitcoin alımına destek vermesi gerekiyor ki kartopu etkisi gibi büyümesi gerekiyor. Ama sadece kurumsalların yaptığı alımlarla ister istemez bunun altı bir nebze de olsa boş olacaktır. Az sonra mesela inceleyeceğimiz bir başka haberde de MicroStrategy firmasına yaptırım uygulandığını göreceksiniz. Bitcoin alımıyla uğraştıklarından dolayı. Yani bunlar dediğim gibi kurumsal şirketleri bir nebze de olsa biraz ürkütecektir. Hemen şimdi isterseniz arkadaşlar dominans seviyemizde ne demiştim? yüzde elli dört nokta kırkta kritik desteğimiz var. Bu desteğimiz aslında ta en başından beri sarı olarak çizgili dikkat ettiyseniz ve diğerleri mavi olarak çizgiliydi. Fakat bizler için bu en kritik destek noktası yüzde elli dört nokta kırk arkadaşlar. Burada tam bir ayrışma bekliyorum işin açığını söylemek gerekirse. Altcoin Market Cap'i inceleyelim şimdi sizlerle hızlıca. bir trilyon dolar beklentimiz olduğunu Altcoin Market Cap'te daha önce söylemiştim sizlere. Şu anda sekiz yüz altmış üç milyar dolara kadar yükseldi altcoin Market Cap. Hatta bugün dokuz yüz milyar doları geçtik. Yani dokuz yüz on milyar dolar seviyelerine kadar yükseldik. Fakat dediğim gibi tekrardan Bitcoin alımı gelince kurumsal şirketlerden hem altcoin market cap'i bir nebze geri çekti dominans artmasından dolayı. Şurada da zaten dikkat ettiğinizde dominansta bir artış geldiğini görüyorsunuz. Bundan dolayı da altcoin market cap'te de aşağı yönlü bir hareket geldiğini görüyoruz şu günlük mumdan baktığımız zaman. Hemen coin market cap'ten piyasaya baktığımızda da iki trilyon doları geçtiğimizi görüyoruz. iki trilyon kırk dört milyar dolar seviyesindeyiz. Bitcoin'in market cap'i şu anda bir trilyon yüz yirmi üç milyar dolar seviyesinde. Ethereum'un market cap'i iki yüz kırk yedi milyar dolar seviyesinde. B N B'de yetmiş dört milyar dolara kadar dayandı B N B. dört yüz yetmiş üç dolar seviyesinde şu anda. Hatta sabah dört yüz seksen beş dört yüz doksan dolar seviyelerine kadar zorlanmıştı. beş yüz dolara yaklaştı artık. X R P'de elli altı milyar dolara yükseldiğini görüyoruz. Son duruşma bildiğiniz gibi biraz olumlu geçti X R P açısından. Bundan dolayı X R P'de de bir fiyat hareketlenmesi geldi. Hatta son yedi günde baktığımızda yüzde yüzlük bir artış sergilediğini görüyoruz. X R P'nin artışından dolayı X L M'de de yüzde on altılık yedi günlük bir artış geldiğini görüyoruz. Bildiğiniz gibi X R P ile X L M birbirine paralel hareket ediyorlar bazı zamanlarda. Çünkü ikisi de ödeme sistemleri için çıkartılan bir coin olduğundan dolayı hatırlarsınız X L M'in kurucusu da zamanında X R P'nin ortaklarından olan birisi.
Bundan dolayı da dediğim gibi bazen paralel hareket edebiliyorlar. Hemen korku endeksimize baktığımız zaman da şu anda yetmiş puan seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Dün yetmiş puandaydık yine. Geçen hafta yetmiş üç puan seviyesindeydik. Yani korku seviyesi ne çok yüksek ne çok düşük şu anda. Açgözlülük seviyesine daha yakınız hatta. Yani herkeste bir rally beklentisi var şu anda arkadaşlar. Özellikle bunu söyleyebilirim sizlere. ICODrop sitesinden de ayrıca birçok arkadaşımız bana Mina Protokol isimli coin'in ön satışını sordular. Bu coin'de arkadaşlar ön satış tutarı herkes kişi başı biner dolarlık alabiliyorlardı. Yine aynı Casper'daki gibi on iki aylık kilitli, altı aylık kilitli ve kilitsiz olmak üzere kırk gün sonra kilidi açılmak üzere seçenekler mevcut Mina Protokol'de de. Fakat iki aşamalı bir I C O olacak arkadaşlar. Bunun birinci aşaması on üç Nisan'da gerçekleşecek. Türkiye saatiyle saat on yedide gerçekleşecek. Birinci aşaması dediğim gibi. İkinci aşaması da on altı Nisan'da yine Türkiye saatiyle saat on yedide gerçekleşecek. Yani birinci aşamada beş yüz dolar üst limit koydular. bin doları beş yüz dolara çektiler biraz başvuru yoğun olduğundan dolayı. Eğer yetmiş beş milyon adet coin'i satamazlarsa on üç Nisan'da, yetmiş beş milyon adete tamamlayamazlarsa o zaman on altı Nisan'da ikinci bir satım yapılacak ve bu kalan coin'leri de sınırsız miktarla alabilecek yatırımcılar. Yani yetmiş beş milyon adet bitene kadar bu iki aşamada bunu büyük ihtimal bitirecekler. Hatta ben ilk aşamada bu coinlerin biteceğini düşünüyorum. Yani ikinci aşamaya kalacağını düşünmüyorum. Zaten yetmiş beş milyon adet ilk aşamada biterse on altı Nisan'daki satış olmayacaktır. Bunu böyle bilin arkadaşlar. Bundan dolayı CoinList borsasından arkadaşlar Mina protokolü ön sözleşmesini imzalayıp on üç Nisan'da Türkiye saatiyle akşam on yedide satışa katılabilirsiniz. beş yüz dolar olması yeterli hesabınızda. beş yüz U S D T ya da U S D C tutarsanız hesabınızda yeterli olacaktır. Mina'da da arkadaşlar güvenim var. Proje gayet kaliteli bir proje. Her detayıyla inceledim ve gerçekten de güzel yerlere yükselebilecek bir coin. Bildiğiniz gibi Casper'da şu anda başka bir borsada listeleniyor ve çok ciddi bir artış yapmış şeklinde görünüyor. iki buçuk üç dolar seviyelerine kadar zorlanmış şekilde görünüyor. Diğer büyük borsalardan da en kısa zamanda destekleme geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar Fetchcoin'de bildiğiniz gibi bir airdrop var. Buna Binance da destek verdiğini açıkladı. Fakat şartları, işin açığını söylemek gerekirse biraz ağır belirlemişler. Yani şartlar çok ağır, hatta öyle söylemem gerekiyor. Baktığımız zaman Binance borsasının airdrop'u destekleyeceğini söylüyor Fetch A I firması. Lansmanın on üç Nisan'da başlayacağını, fakat bunun sekiz aşamalı bir ekran görüntüsü alınma olayı gerçekleşecek. on bin dolardan fazla F E T token tutmanız gerekiyor hesabınızda. Bu da çok ciddi bir miktar. Yani on bin dolardan fazla diyor. F E T coin olacak ki bir de bunu siz sekiz hafta tutacaksınız ki elinizde, yani iki ay. O zaman airdrop'a hak kazanacaksınız. Verecekleri coin'i de ben araştırdım. M T L X isminde bir coin verecekler Ve on bin adet tutan kişiye bir adet verecekler arkadaşlar sadece. Ve az sonra arkadaşlar sizlere kaçar adet düşeceğini de söyleyeceğim. M T L X coin'den on bin dolar tutmak şimdi tamam tutabilir bir insan ama alacağınız adet de gerçekten çok az M T L X adeti. Bundan dolayı özellikle buna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yani airdrop almanın hiçbir mantığı kalmıyor bu şekilde baktığımız zaman. Hem sekiz hafta parayı Fetchcoin'de bağlayıp hem de daha sonrasında verdikleri M T L X miktarı çok az oluyor. Çünkü bizim ilk videolarımızda Fetchcoin'in airdrop'unu söylediğimde sizlere airdrop'un şartları daha açıklanmamıştı. Fakat bu şartlar gerçekten çok ağır bana göre baktığım zaman. M T L X'in airdrop'unda diyor ki lansman on üç Nisan on bin dolar ve üzerinde Fetcoin tutmanız gerekiyor. Ortalama sekiz anlık görüntü alınacak. Hemen şuradan detaylarda incelediğimiz zaman on üç Nisan'da bir anlık görüntü, yirmi Nisan'da ikinci anlık görüntü, yani birer hafta arayla sekiz anlık görüntüyle bir Haziran'a kadar anlık görüntü alınacak. Ve ortalamanızın da coin ortalamanızın da on bin doların üzerinde olması gerekiyor. Buradan da baktığınız zaman sekiz hesabın anlık görüntüsünde ortalama on bin F E T olması gerekiyor diyor. on bin F E T de yaklaşık yedi bin dolara yakın bir tutar yapıyor. Ve verecekleri arkadaşlar tutar da gerçekten biraz komik geldi bana. Az bir kısım veriyorlar yani. Bir adet gibi okumuştum hatta ben, hemen şuradan bakalım. Mesela diyor ki ortalamanız iki yüz yirmi beş bin adet Fetcoin olursa diyor. Yani düşün iki yüz yirmi beş bin adet Fetcoin de bayağı ciddi miktar yap. Yani on bin adeti bile yedi bin dolar yaparken iki yüz yirmi beş bin adeti kim tutacak kaldı ki? iki yüz yirmi beş bin adet tutarsanız diyor size yirmi iki adet M T L X coin verilecek diyor. Şimdi M T L X coin'i niye bu kadar az veriyor? Toplamda arkadaşlar kırk milyon adet olacakmış piyasada. Şimdi kırk milyon adet de çok az bir adet değil. Yani tutup da bir milyon adet gibi bir şey değil. kırk milyon adet olacağından dolayı çok az veriyorlar. yirmi iki adet diyor bakın, iki yüz yirmi beş bin adet F E T tutacaksınız. yirmi iki adet M T L X alacaksınız. Yani bu airdrop'u biraz aslında vermemek için yapmışlar gibi sanki. Zaten bu şekilde airdrop detayları da açıklanınca Fetcoin'de de bir düşüş geldi fiyatsal olarak. Yani bu airdrop'a katılmamız biraz mantıksız hale geldi. Bundan dolayı zararlar fazla olmadığı süreçte pozisyon kapatmak mantıklı olacak. Fakat uzun vadeli tutacak arkadaşlar varsa uzun vadeli de tutulabilecek bir proje. Yani kötü bir proje değil Fetchcoin. Bunu unutmayın. Hemen şimdi bir diğer haberimize geçelim. PancakeSwap'ta token yakımı gerçekleşecek. Yani coin burn dediğimiz işlem gerçekleşecek. Ve baktığımızda arkadaşlar Twitter sitesindeki açıklamalarında U S D açısından en yüksek yakım olacağını söylüyorlar. yetmiş üç milyon doların üzerinde coin'i yakacaklar. Toplamda dört milyon iki yüz yetmiş beş bin adet PancakeSwap coin'i yakacaklar. Bunun süresini de sizlere söylemem gerekirse tarih olarak on Nisan iki bin yirmi bir ya da daha erken diyor. Yani bu aralar yakım yapacaklar. Ya bugün ya yarın en geç yakım işlemi gerçekleşmiş olacak. Fakat baktığım zaman da PancakeSwap'ın adeti de aslında az değil. Yani beş milyon adete yakın yakıyorsun tamam. Ama adetine baktığım zaman toplam arzı yüz elli bir milyon adet. Hatta ben bunu arkadaşlar B S Scan'dan da inceledim. Toplam arzı, maksimum arzı kaç ki diye. Yani toplam arzını buraya yazmışlar ama maksimum arzı da önemli bizim için. Maksimum arzına baktığımda iki yüz elli iki milyon adet PancakeSwap olduğunu görüyorum. Bunu CoinMarketCap'e maksimum arzı boş bırakmışlar.
Ama yani şöyle düşünebilirsiniz, iki yüz elli iki milyon adetten beş milyonunu yakıyorlar sadece. Yani çok ciddi bir yakım gerçekleşmiyor benim gözümde. Tamam, U S D olarak çok yüksek bir yakım olabilir ama adetsel olarak yani iki yüz elli iki milyon adetin beş milyonunu yakmanız çok ciddi bir adetsel yakım değil. Yani en azından bir yüz milyon yakmıyorsunuz mesela, yarı yarıya coin'i düşürmüyorsunuz. Zaten bu işin de en büyük esprisi CoinMarketCap'te maksimum arzının yazmaması. İnsanlar yüz elli bir milyon adet var zannediyorlar piyasada şu anda. beş milyonunu yakarsa da yüz kırk altı milyon adete düşer şeklinde düşünen de bir kesim var. Fakat maksimum arzı dediğim gibi kontrakt adresinden kontrol ettiğim zaman iki yüz elli iki milyon adet olduğunu görüyorum. Fiyatsal olarak da şu anda yirmi iki dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yüksek mi? Adetine göre ve bana göre yüksek geliyor bana. Tamam, kaliteli proje mi? Kaliteli proje. Birçok coin'i listeliyorlar kendi borsalarında. Bildiğiniz gibi merkeziyetsiz borsaları var. Güzel borsalarda da listelendiler işte Binance, KuCoin, Gate nokta i o gibi, Bithumb Global gibi. Ama fiyatsal olarak yirmi iki dolar yüz milyon adetin üzerinde olan bir coin için gerçekten fazla. PancakeSwap'tan bana göre kaliteli hangi coinler var? İşte Waves coin var, Stratis coin var, yüz milyon adet seviyelerinde olan Neo coin var. Bunlar bana göre Pancake'den daha kaliteli ve fiyat olarak da Pancake'den daha ucuz. Özellikle Waves ve Stratis'i kastediyorum. Neo altmış dolar seviyelerinde ama Neo'da adetsel olarak buna baktığım zaman PancakeSwap mı alırsınız hocam, Neo mu alırsınız şeklinde sorarsanız ben Neo alırım. Yani her zaman Neo'ya yönelirim. Çünkü daha sağlam, ayakları yere sağlam basan bir majör coin. Bundan dolayı da zaten altcoin rallisinde de majör coinlerin yine Bitcoin düşüşünden çok etkilenmeyeceğini görüyoruz. İşte bu majör coin dediklerimizin içerisinde Ethereum var, B N B var, X R P var, Cardano var. Yani ilk elli sıradaki coinleri kastediyorum kısaca. Hatta ilk yüz sıradakini de katabiliriz içine. Bu sağlam demirbaş olan coinleri söylüyorum majör coinler olarak. Bunların biraz daha az etkilendiğini gördük son Bitcoin düşüşünde. Ama diğer bu küçük coinler, özellikle mesela ilk yüzün dışındaki coinlerde çok sert düşüşler gördük. Hemen haberlerden de incelediğimiz zaman şu anda iki tane haberimiz olduğunu söylemiştim sizlere. H S B C Bankası Bitcoin destekçisi MicroStrategy fonlarını kara listeye aldı şeklinde bir haberimiz var. Yatırım bankacılığı devi sanal para ürünü olarak sınıflandırdığı MicroStrategy'yi kara listeye aldı diyor. Bu gerçekten büyük bir haber aslında baktığımız zaman. Şimdi MicroStrategy bildiğiniz gibi en büyük Bitcoin yatırımı yapan kurumsal şirketlerden bir tanesiydi ve H S B C'nin bir nevi bu şirketi kara listeye alması şirketlere karşı bankaların tutumunu gösteriyor. Bu büyük bankaların tutumunu gösteriyor. Bu da aslında baktığımızda dünya çapında büyük bir haber. Çünkü MicroStrategy diğer büyük bankaların da tepkisinden çekindiğinden dolayı elindeki belli bir adet Bitcoin'leri de çıkartma ihtimali de var. Bu haberden de kurumsal şirketleri biraz ürkütücü bir haber olduğunu söyleyebilirim bu haberinde. Yani H S B C gibi dünya devi bir İngiliz bankası MicroStrategy'ye resmen kafa tutuyor.
Bundan dolayı da dediğim gibi kurumsal şirketler biraz daha temkinli adım atacaklarını düşünüyorum artık. Ve bir diğer haberimize de geçtiğimiz zaman hemen borsalara stable coin akın ediyor. Rally mi başlıyor şeklinde yine Cointelegraph'ta yer alan bir haber sekiz Nisan'da yayınlandı. Yaklaşık beş yüz milyon dolarlık arkadaşlar işte stable coin dediğimiz U S D T gibi, U S D C, B U S D gibi yani bir dolara endeksli olan coinlerden beş yüz milyon dolarlık aktarım geldi borsalara. Bu da zaten bir nevi aslında Bitcoin'in neden bu fiyatlanmasının geldiğini de bizlere gösteriyor. Kurumsal şirketler Bitcoin fiyatının düşmesini istemedikleri için soğuk cüzdanlarında tuttukları stable coinlerle yani bir dolara endeksli coinleriyle piyasaya aktarıp Bitcoin alımı yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü şu Bitcoin'deki sert hareketin başka türlü geleceğini düşünmüyorum. Özellikle şuradan baktığımızda elli sekiz bin dolardan yaklaşık altmış bir bin beş yüz dolara yaklaşık üç bin beş yüz dolarlık bir artış gerçekleştirdi. Bunun içinde dediğim gibi arkadaşlar bu beş yüz milyon dolarlık borsalara aktarımın Bitcoin fiyatını da etkilediğini düşünüyorum. Bitcoin mesela ne zaman ayağa tökezlemeye başlasa kurumsal şirketler hemen böyle bir ensesinden tutup hemen geri ayağa kaldırıyorlar. Ama bu nereye kadar sürecek bunu göreceğiz. Çok yaklaştığını düşünüyorum artık. Özellikle bu iki haber çok önemli haberlerdi. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.